Herkese merhabalar. Muba yayınlarında Ankara Kitap Fuarı'nda beraberiz. Öğrencilerimle taş kağıt makas oynamaya devam ediyoruz. Yanımda kıymetli bir öğrencim var. İsmini öğrenebilir miyim?
Bilge.
Bilge, memnun oldum. O zaman şimdi hazırsan seninle taş kağıt makas oynayalım. Eğer kazanırsan taş kağıt makası joker hakkına sahip olacaksın. Anlaştık mı? Hadi yapalım. Hazır mısın? Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. <laughs> Olsun, yine de konuklarımızın bize yardımcı olacağından eminim. Joker hakkımız olmasa bile. Ve birazcık bence e, öğrenci dostu bir kurum olduğumuz için birazcık yardımcı olacağım, emin olabilirsin. Hazırsan başlayalım.
Başlayalım.
O zaman ilk sorumuz. En büyük negatif tam sayı kaçtır?
Eksi bir.
Tebrik ederim. Hemen soru sormaz geldi cevabımız. İlk sorumuz doğru. İkinci sorumuz, mor hangi renk, hangi iki rengin karışımından elde edilir?
Mavi ve pembe. Değil mi?
Ana renklerden düşünelim. Biri doğru.
Mavi.
Mor. Hı hı.
Mavi ve eee, kırmızı yok. Kırmızı. Mavi.
Evet, doğru. <laughs> Mavi ve kırmızı doğru cevabımız. Şimdi çok sevdiğim bir seriyle beraberiz. Harry Potter serisinin yazarı kimdir?
Eee Rowling.
Evet. <laughs> Rowling doğru cevap. üçte üç gidiyoruz ve bizden bir soru bankası kazandın zaten. Şimdi hedef planlama defteri için yarışmaya devam edelim istersen.
Tamam, devam et.
O zaman dördüncü sorumuzdayız. Paris hangi ülkenin başkentidir?
Fransa.
Tebrik ederim. dörtte dört. Çok güzel ilerliyoruz ve son sorumuzdayız. Kirpiği kirpiğine değmemek deyiminin anlamı nedir?
Bir daha sorabilir misin?
Kirpiği kirpiğine değmemek deyiminin anlamı nedir?
Eee, yani bilmiyorum ama tahmin yürütmek istiyorum.
Bence tahminine yardımcı olabilecek şıklar sunabilirim diye düşünüyorum. İster misin?
Olur.
Kirpiği kirpiğine değmemek deyiminin anlamı nedir? A. Gözleri çok güzel kimse. B. Gece boyu hiç uyuyamamak.
Bence o.
Hangisi? Son söylediğim mi?
B. E,
Ne diyoruz? <laughs>
B.
B diyelim. Doğru cevap. Tebrik ederim Bilge. Aynı zamanda beş beşte yaptığın için soru bankasının yanında bizden bir hedef planlama defteri kazanacaksın. Hadi gel seninle kitabını seçelim. Sonrasında beraber bir poz verelim. Çok teşekkür ederim bana eşlik ettiğin için. Çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. <laughs>